Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Hemen kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar. Akrep Burcu, aşk. Akrep Burcu aşk. Allah, kartları devirdim. Benden mi kaynaklanıyor, sizden mi kaynaklanıyor arkadaşlar? Açılımı da bozmak istemiyorum. Yoksa çekimi durdurabilirim pekala ama böyle olması gerekiyormuş. Evet, alabildim. Devam edelim. Şöyle bir kere daha karıştıralım da. Hmm. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, ilk kartınıza, ya daha doğrusu karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak Tılsım Yaveri kartıyla başlıyoruz. Kalbinizdeki kişi bakın sizi çok fazlasıyla merak ediyor. Daha hiç ilişkisi, diyaloğu olmayan arkadaşlarımız için söyleyelim. Ee, acaba şu Akrep Burcu nasıl biri? Nelerden hoşlanır? Hayatında biri var mı? Örnek veriyorum. Acaba benim hakkımda neler düşünüyor? Bunu çok fazlasıyla merak ediyor. Eğer bir geçmişinizde varsa şu anda ne yapıyorsunuz? Kimlerlesiniz? Örnek veriyorum, kalbinizi kırdıysa Onu affetmeye hazır mısınız? Yani böyle bir pratik çözüm, pratik bir konuşma, pratik bir teklif, bir merak içerisinde bunları giderecek şekilde arkadaşlar. Ve özellikle bakın, daha hiç ilişkiniz başlamadıysa sizinle ciddi niyetlerle aslında yaklaşmak isteyen biri var gibi gözüküyor karşınızda. Hayır, zaten bir ilişkiniz varsa bunu üst aşamaya çıkarmak istiyor ama tam olarak e, daha cevaplanması gereken sorular olduğunu düşünüyor olabilir. Bunu gözden geçiriyor, tasarlıyor olabilir. Geçmişiniz varsa ve küstüyseniz arkadaşlar da tekrar sağlam temelli bir ilişkiye geçip geçmeme konusunda siz de onu ister misiniz? Hazır mısınız? Peki buna nasıl pratik çözümler bulunabilir? Bütün bunların arayışı, merakı ve sorgulayışı içerisinde gözüküyor kalbinizdeki kişi. Kimileri hatta başka biriyle de acaba ciddi bir ilişkiniz var mı gibilerinden de böyle bir merak, belki de sizi böyle gizliden gizliye gözlemlemek, sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalışmak gibi süreçlerden geçiyor olabilir arkadaşlar. Bakın, bu kişi sizinle zafer dolu yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor sevgili akrep burçları. Keskin hatlı, temiz hatlı, kafalarda hiçbir soru işareti bırakmayan ve buradaki kılıç asıyla başlatmak istediği en güzel, daha doğrusu en büyük başlangıç ne biliyor musunuz? Meryem Ana kartıyla sizin ona sevginizi vermeniz, sizin ona anaç yaklaşmanız, sizin belki de onu affetmeniz. Özellikle bakın yine geçmişiniz varsa ve dediğim gibi küslükler ya da kırgınlıklar yaşandıysa. Eğer sizin şefkatinizi alabilirse, sizin dişil enerjiniz, o yüksek koruyan, kollayan, affeden, seven, e, sevgisini hissettiren o enerjinizi alabilirse onun için çok büyük bir zafer. Ve bu başlangıcı yapabilmeyi çok istiyor. Bu zaferi elde edebilmeyi çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Bunun için bazı konularda kendisini size açıklaması gerektiğini düşünüyor olabilir. Anlatması gerektiğini düşünüyor olabilir. Özellikle geçmişiniz varsa kendini yeteri kadar net bir şekilde ifade edemediğini düşünüyor olabilir. Ya da kendisi geçmişte bu şefkatin değerini bilememiştir. Şimdi bununla ilgili iç dünyasında bir uyanış yaşıyordur arkadaşlar. Ve bu başlangıcı her halükarda bakın yapabilmek istiyor sizinle sevgili e, akrep burçları. Üçüncü kartımızda e, Büyük Arkana Azize kartı. Bir kere aranızda telepatik bir bağ var, telepatik bir iletişim var ve karşınızdaki kişi de bunu son derece hissediyor sevgili akrep burçları. Ama bu dönem özellikle sessiz olduğunu görüyoruz. Derin bir sessizlik içerisinde. Ulaşılmaz bir görüntü size sergiliyor olabilir bu arada. E, kendine göre içsel bilgeliği doğrultusunda sezgiler olabilir, uyarıcı rüyalar olabilir ona göre.
Biraz böyle bir cool takılıyor olabilir. Kendine göre o bilgelikle doğru yolu bulmaya çalışıyor. Bakın, çünkü makas kartıyla yoğun ikilemlerde sizinle ilgili arkadaşlar. Yani ikilemden kastım burada ilişkiye dair, aranızdaki duruma dair bir yol ayrımında, bir karar verme aşamasında ve kendisini zaman zaman çıkmazda da hissediyor bu arada. Ve aranızdaki durumla ilgili net ve keskin kararlar almaya çalışıyor ve bu süre zarfında da sessiz kalmasının çok daha iyi olduğunu düşünen, acele etmemesi gerektiğini düşünen böyle bir azize durumundan geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sıradaki kartımız Tılsım sekizisi kartın çok küçük bir kısmının uğraşması gereken, halletmesi gereken bir mahkeme olayı olabilir arkadaşlar. Bir dava süreci olabilir, bir miras davası, iş hukuku, iş sözleşmesi, iş arama süreci, bu tarz tılsımı ilgilendiren konular işin ucunda, bu tarz durumlarla şu anda uğraşmak durumunda kalıyor olabilir. Ve buradaki süreç, sürecin sizinle ilgili düşüncelerinde bir takım etkisi olduğunu, kararlarında onu da göz ardı etmeden verdiğini söyleyebiliriz. Ama genel itibariyle bu kişi bakın kendisini ifade etmek istiyor. Diyor ki bu ilişkiyle ilgili halledilmesi gereken konuşarak karşılıklı olarak tırnak içerisinde hesaplaşma. Şimdi bu hesaplaşmayı kötü manada illa düşünmeyin ki geçmişi olan arkadaşlarımız da olabilir. Gerçeklerin açığa çıkması, işte sanıkların, işte tanıkların kendini anlatması, anlatabiliyor muyum? Ve bununla ilgili bir emek, bir çaba sarf etme durumu. Yani ben bu ilişkiyle ilgili çaba sarf etmek istiyorum. Bu gerçeğin açığa çıkması ama sen de istiyor musun? Ne kadar uzlaşabiliriz? Ne kadar çaba sarf etmek istiyoruz karşılıklı? Bunların açığa çıkmasını aslında e, kalbinizdeki kişi çok fazlasıyla e, hissediyor arkadaşlar. Kendisi sanki çaba sarf etmek istiyor ama sizin de belki de ya bunu size anlatmak da istiyor ya da sizin de ne kadar çaba sarf etmek istediğinizi e, bu konuyla ilgili merak ediyor olabilir baktığımız zaman. Buradaki son kartımızda da bakın Azize'nin olduğu yerde neredeyse sanki hep böyle bir münzevi gelmek zorunda. Özellikle bu hafta yaptığım açılımda şu ana kadar değnek, ay, değnek dokuzu demişim. Büyük Arkana münzevi kartı arkadaşlar. Şu anda aynı Azize'nin bir benzer enerjisi olarak kalbinizdeki kişi kendisini bir kış uykusu moduna almış vaziyette e, ve kendi bakın yine içsel ışığı doğrultusunda bu dar karanlık yolda kendine göre bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama bir dediğim gibi şu anda sessiz, iletişimsiz ya da iletişimi olan, diyaloğu olan kişiler olabilirsiniz ama o belli bir spesifik konu hakkında sizinle konuşmuyordur. Çünkü kendisi daha çıkış yolu arıyordur gibi düşünebiliriz. Ve bir iyileşme sürecinden geçiyor. Şimdi bu iyileşme süreci İlla acı çekti de vesaireydi olarak düşünmeyin. Kafasını toparlama, sağlıklı kararlar verebilme ve hele hele aranızda nasıl şifalanmış bir ilişki yaşanır, ona giden yolu bulabilmek adına şu anda sanki böyle bir münzevi moduna almış kendisini arkadaşlar. Hem kendi düşüncelerini, ruhunu iyileştirmeye çalışıyor olabilir ama aynı zamanda aranızda sağlıklı bir ilişki nasıl olur, nasıl başlar, nasıl düzelir, ona giden yolu da münzevi kartı ile birlikte arayan bir pozisyonda kalbinizdeki kişi. Şimdi önümüzdeki günler için üç öbek halinde kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafında etkilendiği yaşanan gerçekliktir. Sizin tarafınızda kılıç yedilisi kartı var. Biraz kaçak göçek dövüşmeyi tercih edebilirsiniz. En azından istek olarak. Kendimi belli etmesem mi? Parmaklarım ucunda mı yürüsem? Bilmem ki artık bu ilişkiyle ilgili sorumluluk almaya ben e, kendimi hazır hissediyor muyum? Yok ya, boş ver ne alacağım gibi çaba sarf etmekle ilgili arkadaşlar biraz kendinizi belki de baskı altında hissetmekten, belki kendinize göre belli bir korkularınız vesaire olduğundan dolayı bir yanınız çaba sarf etmek isterken bir yanınız çaba sarf etmekten kaçınmayı tercih edebilir. Şöyle diyor, düşünebilirsiniz yani o yapsın bir şeyler. Anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi bakın, ulaşmak istediğiniz bir amaç ama sanki ulaşmak istediğiniz amaç değilmiş gibi de davranmak da isteyebilirsiniz bu arada. Yani onun için çaba sarf etmek istiyorum, bu ilişkinin olmasını istiyorum, bu ilişki benim için bir amaç, hedef enerjisini karşınızdaki kişiden saklamayı tercih edebilirsiniz. Hatta kendinize bile zaman zaman inkar pozisyonuna girmek, girebilirsiniz arkadaşlar. Yani değer mi, değmeyeceğini düşünüp belki de. Kalbinizdeki kişiye bakacak olursak, bakın kalbinizdeki kişi size romantik ve duygusal bir teklifle gelmek isteyecek önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ee, Akrep Burcu'na duygularımı açmalıyım, atıyorum Akrep Burcu'ndan özür dilemeliyim gibi gibi, artık sizin ilişkiniz hangi aşamada olursa olsun romantik hislerini size açıklamak isteyecek arkadaşlar. Ve bunun altında yatan en önemli enerji, bakın aziz enerjisi. Bilgelik ve olgunlukla. Zaten şu iki kartta bilgelik ve olgunluk arıyordu arkadaşlar. O bilgelik ve olgunluğa ulaşma ihtimali çok yüksek karşınızdaki kişinin. Ee, ve ne istediğini bilen eril bir figür enerjisiyle size doğru romantik bir teklifle gelmek, kendini ve kalbini size açmak isteyecek e, sevgili akrep burçları. Yani böyle daha olgunca davranmayı e, tercih edebilir.
Peki her iki tarafı etkileyen sonuç nedir? Değnek Kralı, sonra yılan kartı çıktı arkadaşlar. Bir tane daha çekme ihtiyacı duydum, affetmek. Şimdi bakın, kimileriniz için şöyle bir şey olabilir. Yılan e, bazen birbirinize his, duyduğun, söylediğiniz can yakıcı sözler ya da birbirinizin ilişkiyi sabote etme enerjisi, egolar vesaire. Bunlarla ilgili onlarla yapılan hareketler, söyler, söylemler ya da egoyu dinleme olabilir. Ve hayır, egocu davranmayacağım ya da kırıcı sözler artık söylemeyeceğim ya da egocu davranarak kendimi ve e, kasmayacağım, yapıcı davranacağımla ilgili e, enerjiler artabilir. Değnek Kralı'nın vermiş olduğu tutkular, arzuları doyasıya yaşamak isteğiyle birlikte. Kimilerinizde de şöyle bir şey olabilir. Gerçek manasında aranıza yılan enerjileri girebilir. Hatta belki de girmiştir. Bu üçüncü kişiler aranızı bozmuştur. Yine tutkularımız ve arzularımız ve birbirimizi isteme enerjimizle birlikte bir affetme, yani bir araya gelme, kavuşma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.